Ve partiler hükümet kurmadan önce meclis başkanlığı seçimine kilitlendi. Meclis yarın açılacak ama daha açılmadan hareketlilik sürüyor. Çünkü vekillerin kayıtları devam ediyor. Hafta sonu da yine birçok vekil ailesiyle geldi kayıt olmaya. Onların gündeminde de yine koalisyon vardı.
Yemin törenine sayılı günler kala meclisteki tablo değişmedi. Vekiller kayıt için gelmeye devam etti. Kimine kızı, kimine oğlu taktı rozetini. Bazı vekiller de yanlarında seçildiği ilin ürünüyle geldi meclise. AK Parti'nin Çankırı Milletvekili Muhammed Emin Akbaşoğlu gibi. AK Partili vekil tuz sabunu dağıttı kaydından sonra. Vekillerin meclisteki odaları da belirlendi. Basına kapalı olarak çekilen kurada. Kayıt için gelen vekillerin gündeminde ise gözlerin çevrildiği koalisyon hesapları vardı. C H P lideri Kılıçdaroğlu'nun Bahçeli'ye koalisyon için başbakanlık çağrısıyla ard arda gelen sert açıklamalardan sonra M H P C H P uzlaşmasına sıcak bakılmıyor kulislerde. Bu tabloda gözler AK Parti M H P iddialarına çevrildi. C H P'li Gürsel Tekin'e de o iddialar soruldu.
Elbette bunlar olabilir, mümkündür. Ee, hep beraber izleyeceğiz. Ee, daha çok erken e, bizim de duyduğumuz çeşitli görüşmeler, çeşitli temaslar e, devam edecektir. Bunlar olabilir.
AK Partili Naci Bostancı ise detay vermekten kaçındı.
Siyasette böyle dönemler biraz flu dönemler. Çok fazla senaryonun ortalıkta dolaştığı dönemlerdir. Resmi görüşmeleri ve kamuoyuna yapılacak açıklamaları daha sahih bir değerlendirme için beklemek gerekir.
H D P'li Nursel Aydoğan'ın gündeminde ise M H P'den H D P'ye yönelik kapıların kapandığı sert açıklamalar vardı.
Yani bizim gibi H D P gibi bir parti asla M H P gibi bir partiyle koalisyon kurmaz. Böyle bir koalisyona ihtiyacımız da yoktur.
Ve başkentte